Geldik.
Şimdi sen oturacaksın, ben sana makarna yapacağım, tamam mı? Evde makarna var değil mi?
Vardı en son. Allah Allah. Bu doğru anahtar.
Ne oldu anne?
Bilmem tutukluk mu yaptı anlamadım ki.
Ya bir dur ben deneyeyim anne, çekilsen. Olmuyor.
En son ev sahibine evi boşaltıyorum demiştim.
Hemen kilidi mi değiştirdi yani? Ne yapacağız şimdi? Otele falan mı gideceğiz?
Otele falan gidemeyiz. Uzun kalacağız diye Sapanca'daki oteli peşin ödedim. Sonra zaten apar topar buraya geldik. Yok. Yok öyle bir param yok ki. Otelde kalamayız.
Peki ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum anne.
Ev gibi.